Diyabet hastaları sahurda ve iftarda nasıl beslenmeli? Bugün bunu konuşalım. Öncelikli olarak sahur diğer öğünden daha önemli ve mutlaka kahvaltılık tarzı gıdalar tercih edilmeli. Neler tercih ediyoruz? Peynir, zeytin, yumurta, yoğurt destekleyebiliriz. Karbonhidrat dediğimiz özellikle ekmek, hamur işi, makarna, pilav grubunu özellikle sahurda önermiyoruz. İftarda ise yemeklerden sonra mutlaka bol su tüketmemiz gerekiyor. Günlük su ihtiyacımız olan 2 litreye kadar sıvıyı sahur ve iftar arasında düzenli olarak kullanmamız, tüketmemiz gerekiyor. Bunun dışında şeker hastalarının ilaçlarını nasıl ayarlayacağız? Öncelikli olarak aç karnına olan ilaçlarımızı sahurda, tok karnına olan ilaçlarımızı yine sahur ve iftar olacak şekilde öğünlere dağıtabiliriz.